Milletvekilimiz ve Hukuk Adalet Politikaları Başkanımız Sayın Mustafa Yeneroğlu'na yapılan çirkin saldırılara Türkiye'nin seksen bir ilinde güçlü bir şekilde itiraz ediyoruz. Az önce Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan'ın genel merkezimizde konuya ilişkin değerlendirmelerini kamuoyuyla paylaştılar. Sayın Genel Başkanımızın ifade ettikleri üzere Emniyet Genel Müdürlüğü dün haksızlığı, kabadayılığı, hukuksuzluğu koruyan bir metin yayınlamıştır. Kimin kimden cesaret aldığı ortadadır. İnsanlara parmak sallayanların arkasında kimlerin olduğu ayan beyan ortadadır. Gerçekten e, yani içimiz acıyor. Demokrasi adına çok bir kötü günler yaşıyoruz. Bu yapılanlar önümüzdeki dönemde de nelerin yapılacağını işaret. Daha il basın toplantısında bir, bir takım illere polisler baskın düzenlemiş arkadaşlar. Nasıl bir basın açıklaması yapacaksınız bize söyleyin diye bir takım illerden haberler geldi. Bu herhalde bir şeylerin habercisi herhalde ki biz iyi bir şekilde geliyoruz. Bu telaş ondan herhalde.